Herkese selamlar. Bugün sizlere Welt rehberi hazırladım. Elimden geldiğince en kısa ve öz bir şekilde Welt'i sizlere anlatacağım. Videoda herhangi bir takım önerisi bulunmadığından dolayı bu videoyu sadece Welt'i anlattığım bir rehber olarak düşünebilirsiniz. Konuya gelecek olursak da öncelikle neden Welt diyerekten başlamak istiyorum. Aslında oyunun bir nokta sıfır yamasında bulunan tek Imaginary karakter olduğu için şu anda altın gibi bir karakter diyebiliriz. Karakterimiz özünde Nihility yani debuff uygulayan bir sub D P S karakter. Debuffçı olduğu için de hasar vurmuyor gibi bir soru da gelebilir aklınıza fakat hiç merak etmeyin, hasar da gayet yerindedir. Kendisinin varlığını üçüncü haritadan sonra veya Simulated Universe gibi içeriklerde çok daha rahat hissedeceksiniz. Bu yüzden de Welt'i çıkarttıysanız hiç üzülmeyin çünkü kendisi hem işlevsel hem de güçlü bir karakterdir. Yeteneklerine gelecek olursak düz vuruş yani Q yeteneği Welt'in atak statına oranla tek bir rakibe Imaginary hasarı uygulayan bir saldırı gerçekleştiriyor. Skill yani E yeteneği ise yine Welt'in atak statına oranla toplu bir saldırı gerçekleştiriyor ve öncelikle seçtiğiniz rakibe, sonrasında ise rastgele iki tane rakibe daha Imaginary hasarı uyguluyor. E yeteneğinden hasar alan rakipler belli bir şansla iki turluk yüzde on speed kaybediyorlar ve tabii ki de E yeteneğiniz ne kadar yüksek seviye ise bu debuff'ın tutma şansı da seviyeye oranla artıyor. Ultimate yeteneğine gelecek olursak da Welt yine atak statına oranla toplu bir saldırı gerçekleştiriyor ve bütün rakiplere Imaginary hasarı veriyor. Ulti yeteneğinden hasar alan rakipler bir turluk Imprison etkisine kapılıyorlar. Bu etkide rakiplerin turlarını tekrar oynayabilmeleri için gereken turu yeteneğin seviyesine göre biraz daha uzatıyor. Ve ekstra olarak da rakipler yüzde on speed yani hız kaybediyorlar. Yani Imprison özünde speed gibi olan fakat işleyişi biraz daha farklı olan bir şey. Bunu da bu şekilde hani ayırt edersiniz. Biri speed düşürüyor, diğeri ise aradaki turu biraz daha uzatıyor. Unutmadan da şunu ekleyeyim. Ultide her ne kadar yüzde yüz base şansla Imprison etkisi uyguluyor yazsa da eğer ki rakibinizin effect res statı yüksekse bu şans her zaman yüzde yüz olmayabiliyor. Yani karşınızdaki rakibin effect res statı eğer ki yüzde yirmi ise sizin base şansınız yüzde yüzden yüzde seksene düşüyor ve yüzde seksen şansla bu debuff'ı atabiliyorsunuz. Tabii ki bu olay sadece ulti için de geçerli olmadığından dolayı diğer yetenekleri de o mantıkla düşünebilirsiniz. Welt'in Talent yeteneğine gelecek olursak rakip eğer ki speed debuff'ı gibi bir şeyden slow etkisi aldıysa Welt sonraki saldırısında kendi atak statına oranla bu slow'lu rakibe ekstra bir imaginary hasarı veriyor. Yani ekranda bir yerine iki tane hasar yazısı görüyorsunuz. Son olarak da teknik yani savaş dışı kullanabildiğiniz E yeteneğine gelirsek de Welt savaşa girmeden önce bir rakibe teknik yeteneğini kullanırsa on beş saniyelik büyük bir alan açıyor ve bu alana maruz kalan rakipler savaş dışı yüzde elli hareket hızı kaybediyorlar. Savaş içinde ise bir turluk Imprison etkisiyle birlikte yüzde on speed kaybediyorlar. Şimdi ise hızlıca şöyle bir Welt'in bonus ability'lerinden bir bahsedelim. Retribution özelliği Welt'e ulti attıktan sonra iki turluk yüzde on iki hasar artışı kazandırıyor. Judgment özelliği Welt'e ulti kullandıktan sonra on enerji yenilemesini sağlıyor. Ve son olarak da Punishment özelliği eğer ki Welt weakness olarak vurabileceği bir rakibe vurursa o rakibe karşı yüzde yirmi daha fazla hasar vurmasını sağlıyor. Relic ve Light Cone tercihlerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben öyle şunu kullanın, bu şunu veriyor, alt özelliği şu bu diye anlatmayı çok sevmem. Topladığım bilgilere göre şu anda bir nokta sıfır yamasında kullanabileceğiniz en iyi seçenekler bunlar. Burada dilerseniz S S alabilir, dilerseniz de videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Son olarak da Welt'in Eidolonlarından bahsetmemiz gerekirse de Birinci Eidolon Welt'in ultisini kullandıktan sonra Q ve E yeteneğinin daha fazla vurabilmesini sağlıyor. İkinci Eidolon Welt Talent yeteneğini çalıştırdığında üç enerji yenilemesini sağlıyor. Üçüncü Eidolon Q ve E yeteneklerinin seviyelerini artı iki yükseltiyor. Dördüncü Eidolon E yeteneğinizin Speed debuff'ı uygulama şansını yüzde otuz beş arttırıyor. Beşinci Eidolon ulti ve Talent yeteneklerinin seviyelerini artı iki yükseltiyor. Altıncı ve son Eidolon ise E yeteneğinin ekstra olarak rastgele bir rakibe daha vurmasını sağlıyor. Yani işin özünde karakterimiz bu şekilde işliyor. Videonun da yavaştan sonlarına doğru gelelim. Yorumlar kısmında veya Discord sunucumuzda bana bir sonraki isterseniz karakteri yazabilirsiniz. Ben de buna göre hangi karakterin daha çok istendiğini görerek ona göre bir rehber hazırlayabilirim. O zaman umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.